Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi buyaka meydana geldik. Şimdi buradayız. Şimdi böyle. Böyleyiz. Şimdi böyle işte o o diye gidiyorum. Şimdi H&M'deyiz. H&M'e girdik. Daha yeni geldik. Diyelim. Bakın arkadaşlar, burada ne var? Bakın böyle şeyler var. Bunlar var falan. Burası H&M. Bakın. Böyle şeyler var. Pamuk mesela, bu çok tatlı. Bakın. Ben bugün bundan alacağım. Şimdi bundan alacağım ben kendime. <laughs> Başka bir de şundan yani. Buradan daha bir şey almayacağım. Arkadaşlar pamuk istiyorsanız direkt bunu alın. Fiyatı da 190 TL. Bence bayağı iyi. Benim alacağım şeyin fiyatı ise takamadım. Onun fiyatı da tam olarak 100, 160, 150 falan. Burada böyle gözlükler falan var. Öyle. Burada kasa var. Burada takıcı var. Takı var. Bakın şunlara. Bakın şunlara falan. Böyle arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Bundan da alacağım. Bundan alacağım takı olarak. Arkadaşlar burada çok güzel şeyler de var. Mesela böyle kelebekli kolye falan isteyenler. Ay, ışık yanıp sönüyor. Bakın güzel şeyler var ama. Böyle küpeler falan da var. Hani <laughs> böyle çok tatlı şeyler var. Şu lastikler de çok güzel. Şu lastik benim. Böyle. Arkadaşlar çok tatlı şeyler var. Ben ne yapayım? Gelin bakalım. Ben de bakmaya doyamadım. Bakın. Burada oyuncaklar falan var. Böyle. <laughs> Şu an herkese çarparak gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar abone ve like almak istiyorum yani. Ben güveniyorum abone ve like'a. Çocuk tarafına geldi şimdi. Bakın. Burada mesela Mario'lu erkek çocuk tişört var. Çok tatlı. <laughs> Böyle yaşasın. Arkadaşlar böyle şeyler de var. Manken. Böyle çok tatlı şeyler. Bu arada arkadaşlar okul başlıyor. Burada böyle çantalar, suluklar, burada da aynı çantalar falan var. Ben bundan alacağım. Aa, durun bir arkadaşlar. Ben bundan alacağım. <laughs> Çok beğendim.
6-10 yaşmış. 11-12 alacağım ben. 11-12 diyorum. 6-10 yaş. Arkadaşlar yok. Hayallerimle oynadı bura. Arkadaşlar çok sevdim. Arkadaşlar galiba şok, ben ondan sonra bakacağım. Arkadaşlar burada böyle şeyler falan var. Burada dudak balmı yüzük falan var. Bu da çok güzelmiş. Bunun fiyatı da böyle 230-240 falan. Çok tatlı gene şeyler var. Arkadaşlar şunlara da bakar mısınız? Böyle pijamalar da var bebekler için. Çok tatlış var. Büyükler için böyle var. Bunlar da çok güzel. Böyle ayakkabı isteyenler için böyle de var. Böyle arkadaşlar çok güzel şeyler var. Sonra böyle üstler falan var. Ben çok beğendim. Gayet güzel şeyler. Arkadaşlar böyle erkek çocuklar için çok güzel şeyler. Böyle kız çocuklar için ay ben bundan kesin aldım. Ya ben her şeyi çok sevdim. Şimdi tek o şapkayla o gözlüğü alacağım. O gözlükle ona aşık oldum çünkü. Arkadaşlar böyle. Yani sonra asıl gelelim üstlere, üstte hiç bakmadık. Yani biz daha çok böyle takılara girdik. Böyle kot pantolon falan var. Sonra Hello Kitty'li böyle çok tatlı şapkalar var. Çocuklar için çok tatlı. Barbie'li böyle şey falan var. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar küçük çocuğunuz varsa direkt bunu alın ve siyahı daha güzel. Evet arkadaşlar.
Nerede kardeşim?
Bilmem. Evet arkadaşlar böyle. Şöyle bu çok tatlı.